Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli takipçilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Hemen bugün biz büzgülü soğuk baklava yapacağım ben bugün. Kesinlikle harika. Dışarıda çok pahalıya satılan, evde az malzemeyle yapabiliriz. Hemen başlayalım malzemelerimize. Burada bir paket kabartma tozum var. Bir yemek kaşığı sirkem var. Sirkemle kabartma tozumu birleştiriyorum. Burada kabartma tozumuz çözülsün. Hemen malzemelere başlıyorum. Bir su bardağı suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Burada 50 gram tereyağı erittim ben. Yarım çay bardağı, eriyince yarım çay bardağı oluyor. 50 gram tereyağımızı boşalttım. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Çay bardağı ölçümüz 100 milimlik. Hemen burada bir adet yumurtam var. Hepsini güzelce karıştırıyorum. 5 su bardağı unumuz var burada. Ölçüsü birebir tutuyor. Ben açıklama kısmına da yazıyorum ölçülerini. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen sirkemle kabartma tozumu da koyuyorum. Hamurumuzu yoğurma işlemine başlıyoruz.
Bu tarifi deneyin. Asla dışarıdan almayacaksınız. Gerçekten harika bir lezzet ve çok da uygun fiyata mal ediyorsunuz. Evde olan malzemeyle. Hamurumuz bayağı yumuşak kaldı. Hemen bir su bardağı da unumuzdan yarısını daha koyuyorum. Hamurumuzun çok yumuşak da olmaması gerekiyor. Tam kıvamının, baklava hamurunda kıvamını tam tutturmak gerekiyor ki rahat açılabilsin diye. Baklava hamurumuzda unumuzu birden boşaltmayalım. Kıvamını tutturmamız gerekiyor. Şöyle ben bir yarım bardak koyacağım. Tam yarım. Ölçüsünü de size detaylı bir şekilde yazacağım. Yoğurt koyduğum için unun kıvamı tam tutmadı. Yoğurdun sulu olduğundan, koyu olduğundan, yumurtanın iriliğinden, ufaklığından fark ediyor. Her zaman yaptığınız poğaçalarda, böreklerde, tatlılarda hamurunuzun kıvamı çok önemli. Unların kalitesinden değişiyor. Markadan markaya genelde aldığınız zaman birinci sınıf baklavalık, böreklik un kullanırsanız, bakın hala yumuşak, daha güzel sonuçlar alırsınız. 6 bardağı ben döktüm. Çünkü hamurumuz dinlendiğinde de yumuşayacak. Hocam.
Hatta şöyle tezgahın üzerine alayım. Aşırı yumuşak olmayan hamurlarımızı tezgahın üstünde daha güzel kıvam alıyor. Bir 10 dakika bu şekilde yoğuracağım. Hemen bezelerimizi ayıralım. Hamurumuzu toparlayalım. Şöyle eşit 10 bezeye ayıracağım. Şöyle ortadan 10 tane beze yapıyorum. Hemen şöyle tekrar yoğurduğumuz leğenimizin içerisine bezelerimi kaldırıyorum. Bezelerimi yaptım. Hemen üzerine temiz bir bezle kapatıyorum. Kesinlikle üzerini kapatın. Üzeri kurursa açarken hamurunuz yırtılma yapar. Üzerini kapatıyorum. En az 1 saat dinlendirmeye bırakıyorum. Hemen şerbetimizi yapacağız. Soğuması gerekiyor şerbetimizin. Burada 5 bardak şekerimizi koyuyorum. 200 milimlik bardakla 5 bardak 1 kilo şeker koydum. Şimdi 1 kilo şekerimize, 5 bardak şekerimize 1 bardak suyumu koyuyorum. Ocağımızın altını açıyorum.
Şekerimiz kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Şekerimizi bu şekilde kaynattıktan sonra burada 4 bardak sütümüz var. Hemen sütümüzü Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimizin içerisine boşaltıyoruz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Kaynayıncaya kadar sütümüzün kesilmemesi gerekiyor. Bu şekilde 1-2 dakika kaynattım. Hemen altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız sıcak olacak birleştirirken. Şerbetimiz de burada dinlensin. Baklavamız dinlendi. Gördüğünüz gibi hemen bezemizin bir tanesini alıyoruz. Üzerini kesinlikle örtüyoruz diğer bezelerimizin. Burada 300 gram nişastam var. Hemen hemen hepsini kullanmayacağım ama burada 200-250 gram nişasta gidiyor. Nişastamız, cevizimiz var. Hemen açmaya başlıyoruz. Bakın hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Sert bir kıvam değil. İlk bezemizi hemen açmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk açarken nişastamızı bol koyalım. Bir de ne kadar bu şekilde büyütürseniz açması o kadar kolay olur. Oklavaya dolamadan ne kadar büyütebiliyorsanız şöyle ortasına fazla bastırmayın, kenarlarına hafifçe. Bakın hamurumuzun kıvamı güzel olduğu için zaten bakın görüyorsunuz çok fazla bir emek vermeden hemen bezemiz büyüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde sürekli yufkamızın etrafında döneceğiz. O zaman kenarları eşit kalınlıkta olacak. Şu şekilde bakın. Şöyle bu tarafa açacağız. Bu taraftan saracağız. O zaman kenarları kalınlı inceli olmayacak.
Hiç hamur açmayan birisi bile gerçekten rahatlıkla açabilir. Hiç de zor bir iş değil. Gördüğünüz gibi hamurunuzu eğer zamanınız varsa fazla dinlendirirseniz gerçekten daha... Gördüğünüz gibi o kadar güzel açılıyor ki. Şöyle hep oval çevirin. O zaman kenarları hepsi eşit olacaktır. Bakın bu tarafı açın. Bezelerimi küçük tutmama rağmen tezgahım birazcık küçük. İnanın tezgahtan taşıyor. Görüyorsunuz. Elinizin ağırlığını çok fazla vermeyin. Hamurunuz inceldikçe yapışır, hassaslaşıyor. Hamur inceldikçe. O yüzden elinizin ağırlığını vermeyin. Eğer çok fazla ağırlık verirseniz hamurunuz yapışır. Şu şekilde şöyle aşağı doğru sallıyorum. Gerçekten çok güzel açılıyor. Bakın kesinlikle nişastası da kalmadı. Gördüğünüz gibi nişastası kalmayıncaya kadar yufkanı açın. Baktınız nişastası var, çırpın hamurunuzu. Ama bu şekilde incelttiğiniz zaman kesinlikle nişasta kalmayacaktır. Eğer nişasta kalırsa yufkanızda şerbetle birleştiğinde baklavanız hamurumsu olur. Güzel bir tadı olmaz. Ne kadar ince açarsanız açın, nişastayla şerbet birleştiğinde hamurumsu bir tat olur. Bakın görüyorsunuz. Şöyle en sonunda bir çırpın, eğer varsa zaten düşecektir.
Şimdi hemen şöyle, inanın hala açılıyor. Ortasına bastırmayın, kenarlarından bastırın hafifçe. Şöyle oklavamıza doladım. Sıkı dolamayın oklavanıza. Tekrar bir daha göstereyim. Bakın bu şekilde. Şöyle. Kesinlikle sıkı dolamayın. İttirin oklavayı, o kendisi zaten. Şöyle kırıştırın. Bu şekilde. Baktınız şöyle açılmıyor. Hemen kırışığı birazcık açın. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde büzgülü olduğu zaman şerbetini daha güzel alıyor arasına. Daha kıvamı güzel oluyor gerçekten. Hemen ortadan şöyle elimizle bir tane yufka açmıştım ben, bakın. Ortadan kestiğim tarafı şöyle alıyorum. Bir parçasını böyle alıyorum. Büzgüsünü bozmadan tepsimizi eşit bir şekilde seriyorum. Şimdi bunu da bu tarafa koyuyorum. Bu şekilde eşit olmasına dikkat edin. Şimdi hemen diğer bezemizi açmaya başlayalım.
Şimdi yufkamızı açtım ben. 6. yufkamı açtım. Gördüğünüz gibi bekledikçe o kadar güzel açılıyor ki zamanınız varsa dinlendirin. Ben 1 saat dinlendirmiştim. 2 saat, 3 saat dinlendirin. Hemen şöyle kenara bir kaldırayım yufkamı. Hemen tepsime, ben cevizli yapacağım soğuk baklavamı. Dövülmüş burada cevizim vardı. Tam ortasına 5 tane yufkayı koydum. Tam ortasına cevizimi serpiyorum. Hemen tepsimi kaldırıyorum. Şu şekilde gevşek yufkamı tekrardan bu şekilde büzgülü yaptığınız zaman daha güzel gerçekten içine alıyor. İnanın deneyin, farkı göreceksiniz. Bakın. Şöyle hemen ortasından kırıyorum. Şöyle tepsimi alıyorum. Sererken dikkat edin. Burası uç. Eşit olması için bak. Ortayı buraya getiriyorum. Çapraz seriyorum bezelerimi. Ki eşitlensin. Bazen uç kısımlarında birazcık fazlalık kalıyor. O yüzden eşitlensin. Bu şekilde sermeye devam edeceğim. Yufkalarım bitinceye kadar şimdi sereceğim baklavamı. En son yufkamı açtım. Hemen oklavaya sarıyorum. Oklavaya gevşek sarın kesinlikle. Sonuncu yufkamız. Hemen sonuncu yufkamızı kesmiyorum. Şu şekilde üzerine şöyle uçlarını alıyorum. Şu şekilde bıçağımıza şöyle alıyorum bıçağımızı. Ucunu kaldırıyorum. Şöyle fazlalıklarını altına doğru veriyorum. Bu şekilde.
Eğer bunu bu şekilde yaparsanız baklavanızın kenarları servis yaparken çok güzel derli toplu olur. Bu işlemi kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle şu şekilde fazlalıkları alalım. Şimdi hemen kesme işlemine geçelim. Şöyle kare kare keseceğim ben. Çok da büyük olmasın. Şöyle uçlarını tepsimizi çevirelim. Hem de tatlımızı keselim ki güzel pişsin araları. Şöyle çok büyük olmasın. Tepsimizi çevirelim. Şöyle uçlarını da keselim. Fırınımızı açtık. Fırınımız ısınıyor bu arada. Bakın şimdiden gördüğünüz gibi kat aralıkları harika. Hemen burada 125 gram margarinimi erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımı koydum. Her yerine sıvı yağ gelecek şekilde. Bir de burada dikkat etmeniz gereken, yağınızı fazla kızartmayın. Margarin veya tereyağı ne kullanıyorsanız erimesi yeterli. Eridiği anda altını kapatın. Bu da baklavacıların sırrı. Eğer yağı erittiğiniz zaman O yağ baklavanın üzerinde çok fazla ısıttığınız zaman baklavanın üzerinde yanıyor. Baklava kızardıktan sonra güzel bir görüntü olmuyor. Hemen şimdi 170 derece fırına baklavamızı gönderiyoruz. Altı üstü kızarıncaya kadar güzelce pişirelim baklavamızı. Baklavamız fırından çıktı. Hemen sosuyla birleştiriyoruz. İnşallah denersiniz. Gerçekten harika bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Beğeneceğinize %100 garanti ediyorum. İnşallah denersiniz. Şerbetimizin hepsini koyuyoruz. Bir 10 dakika dinlendirmeye bırakacağız tatlımızı. 10 dakika sonra üzerini süsleyeceğiz. Birazdan çekecek sütümüzü, şerbetimizi. Tatlımız 10-15 dakika dinlendirdim. Şerbetini çekti. Hemen burada 1 yemek kaşığı süt tozumuz, 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Hemen ikisini iyice birbirine yediriyoruz. İkisini karıştırdıktan sonra hemen burada bu şekilde her tarafına gelecek şekilde kakaomuzla süt tozumuzu her yerine döküyoruz.
Gerçekten harika oluyor kesinlikle. Bir de 3-4 saat dinlenmesi gerekiyor bu tatlının. Zamanınız varsa 3-4 saat dinlendirin. Hemen doku testine geçelim. Ben bu tatlıyı fazla bekletemedim. Zamanım kısıtlıydı. Gördüğünüz gibi kat aralıklarını görüyorsunuz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.